Ferdi, Bahadır siz inmeyin. Doğru dediğim yere.
Nereye abi?
Oğlum bal kavanozlarını ayarlayın dedim ya size.
Bahadır böyle abi işte. Bunu push ettikçe low profile bağlıyor.
Abi ben niye gitmiyorum? Ben de gideyim.
Sen gelme ulan ayı.
Abi ben de gideyim o zaman. Ceyhun'la buluşacağım ya.
İyi git. Ama geç kalma. Bak anası durumu kurcalıyor, haberin olsun.
Hı hı.
Haydi biz kaçtık abicim.
Ee, Kando abi, e, ben de pavyona gideceğim abi.
Abi herkes istediği yere gitsin ya. Herkes kafasına göre takılsın ya. Bir dakika müsaade eder misin? Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Devam et.
Siz de taksiyle gidin. Hadi.
Binelim abi. Gel biz de taksiye.
Hadi Karlos. Biz de gidelim babacığım.
Nereye gideceğiz abi?
Önce duş, sonra piz.
Harbi mi diyorsun? <laughs> Ulan pis işleri de bunlar halletsin. Oh be Kandemir.
Aman! Bir yere kadar.
Babacığım.
Haydi Cemile, haydi. Haydi aşkım. O biber yediğin günü düşün. Aynı öyle. Haydi bak süre bitiyor. Haydi. Haydi.
Ne yapıyorlar bunlar?
<laughs>
Hayat abi ne yaptırıyorsunuz?
Ne yaptıralım be Carlos'cum? Yengeni tedavi etmeye çalışıyorum. Yani bak size misafirliğe gelecektik. Gecenin kaçı oldu? Biz hala anca buraya kadar gelebildik.
Anlıyorum. Yürü oğlum yürü. Bu herifin kafasında ne hesap varsa sürekli bizim evi gözlüyor lan.
Ben de anlamıyorum abi.
He.
Hayati.
He, evet Cem.
Neredesin?
Nereye gidiyorsan düz git, düz. He, öyle evet.
Ben korkuyorum Hayati. Evimiz nerede bizim?
Doçent düzeyinde fobilerin var, cahilsin. Düş oraya da, düş orada da kır bir tarafını inşallah ya.
En çok da neyi tilt oluyorum biliyor musun Kandemir abi? Abi bak şimdi. Bugünkü konjüktürde Yaren pavyona gitmese gitmez abi. Zorunluluğu var mı?
Oğlum seviyor kız sahnede olmayı. En büyük hayali.
Ya abi ben de seviyorum sahnede olmayı ama ortamı biliyorsun yani. Ya bir de Kandemir abi. Bak ne zaman bu mevzu açılsa o kız tam böyle bir şey söyleyecek gibi oluyor. Sonra böyle kafada bir polis hop diyor. Aa, bunu Carlos'a deme. Ya nasıl diyeyim? Hani olur ya abi böyle. Tam böyle seni seviyorum diyeceksindir. Böyle buranda böyle yumruk gibi kalır. İşte öyle bir şey.
Hmm. Zaten sevda mezarlığımızda seni seviyorum diyemediklerimiz yatıyor oğlum.
Hayda.
Kandemir abi var ya, sen de artık hiç anlatmıyorsun ha. Anlatmıyorsun, anlatmıyorsun. Yani anlatıyorsan da hep eksik anlatıyorsun. Bizim en büyük fazlamız ne biliyor musun Kandemir abi? Çok eksiyiz be abi. Vallahi çok eksiyiz ya. <laughs> Hı. Gundiler.
Ee? Bakayım, bakayım, bakayım. Ha, sen üç ile dört arasında bir yerlerde. Bak gözler dönmeye başlamış.
Dörtte türkü söylemeye başlıyor, beşte Selami Şahin, altıda hiç çekilmiyor.
Ya uzatmayın be işte. Yine çiçeğiz Allah Allah.
Ne yaptınız oğlum, hallettiniz mi?
Abicim böyle cevabını bildiğin soruları sormanı çok seviyorum biliyor musun?
Hmm.
Geliyor, geliyor. Vay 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 anay babay delikanlıların hası büyük abim Cevher abim. Nasılsın inşallah?
İyiyim, siz kimsiniz?
Ee, biz M Ç Ö'den geliyoruz.
M Ç Ö ne lan?
Yani Malatya'mız çöl olmasın Vakfı abicim. Kuraklığa karşı bu bizim yarattığımız bir kampanya.
E de siz benim Malatyalı olduğumu nereden biliyorsunuz?
Cevher Kuru ya. Koskoca. Kim tanımaz Cevher Kuru'yu ya?
Ya sizin şiveniz de hiç Malatyalı gibi durmuyor.
Ee, abicim şimdi tabii haliyle biz İstanbul'da birkaç sene geçirdiğimiz için işte karısıydı, kızıydı sen bilirsin. Kuru kayısı elimizde ama bak.
Malatya'nın neresinde oturuyordunuz?
Ee, merkez abi.
Merkezin neresi?
Turgut Özal Bulvarı.
Hangi okula gittiniz?
Turgut Özal Lisesi.
Hangi mahalledensiniz?
Turgut Özal Mahallesi.
Merkezde bir iş merkezi var, adı ne?
Turgut Özal İş Merkezi.
Başbakanın adı?
Turgut Özal.
Cumhurbaşkanı?
Turgut Özal.
Malatya deyince akla?
Kayısı.
Kayısı deyince akla?
Cevher Kuru.
Ver la ver la imzalayayım.
Ya çok delikanlı bir abi ya.
Şu, şu ha, burada yer kalmamış. Şöyle bir alt size alalım. Buyurun hemen şuraya.
Bir tane kayısı verek abi imzalayana aynı. Afiyet olsun.
Akif hiç böyle şeylerle gelmiyor ha bana.
Akif sen de gel hanım.
Şimdi aklını başından alacağız senin.
Abi kimi mahvediyoruz, kimi şey yapıyoruz? Bana niye demiyorsunuz, bana niye söylemiyorsunuz?
Bu bal mevzusu ya, paravan şirket falan filan işte o İsfendiye'ye şey yapacağız ya.
Cevher Kuru. Kuru mu? Kimdi lan bu? Tanıyorum ben bunu.
Ya nereden tanıyacaksın, kelle oldun bu alakasız biri.
Evet. Hadi ben kaçtım.
Böcek işi için mi abi?
Bahadır yeter be abicim. elli kere söyledin ya. Tamam aklımda.
Tamam. Pardon, beni de eve atar mısın abi?
İyi hadi gel. Hadi eyvallah biraderler.
Görüşürüz babacığım. Oh. Kuzen.
Ha?
Götür. Bizim en büyük eksiğimiz ne biliyor musun?
Neymiş?
Eksiyiz oğlum. Komple eksiyiz yani. Aslında hiç yoğuz.
Ha. O zaman dörtle beş arası bir şey yani.
Evet.
<laughs> Gel gel devam gel.
Hadi yürü kalk, pavyona gidiyorsun.
Neye? Pavyona mı?
Evet.
Oğlum ne işimiz var şimdi, oraya gideceğiz, tadımız kaçacak, saçmalama.
Ay çok tadımız var. Her yerimizden böyle tad akıyor, böyle damlıyor damlıyor yani. Güzel. Yaren niye şu anda burada değil? Niye şu yanımdaki sandalyede oturmuyor? Hı? Niye bu bardakta dudak izi yok?
Boş ver be oğlum be. Biz ne yapalım biliyor musun? Ben zaten bundan bir şey anlamadım. Gidelim güzel bir nevale çözelim. Gidelim eve, balkona kurulalım, cilayı yapalım.
Ev mi?
He.
Oho! Ben diyorum Nevizade, sen diyorsun Gazanfer Nevizade. Ne evi ya? Gidelim alemlere akalım oğlum. Herkes kafasına göre takılıyor. Biz niye takılmıyoruz? Hadi yürü kalk.
Nereye?
Bu Derya ile Ceyhun'un gittiği yeni bir tane mekan açılmış. Oraya gidiyoruz biz de.
Ha gideceğiz, işimiz gücümüz yok. Ceyhun'la aynı mekana gireceğiz öyle mi?
Deme ben bu mevzunun içine.
Ne?
<laughs> Derya mevzusu kapandı mı?
Ha. Kapandı tabii lan.
Kapandı tabii lan. <laughs> Ee, bize ne oğlum o zaman? Mekanda kim varsa var. Yeni mekan açılmış, biz de gideceğiz. Hadi yürü yürü yürü.
Bir çıkalım da bakarız ya.
Ahmet abi, bizim hesabı çıt çıt yazıver. Nasıl hallederiz? Yürü yürü.
Hep hallediyoruz zaten ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?